Evet selam. Bugün beraber Lion'u inceleyeceğiz. Öncelikle saf malzemelerini göstereyim. Tankımızda tungsten var ve başka herhangi bir şeyimiz yok. Gereçlerimizde ekstra bir şey yok. Mühimmatı bu şekilde. Donanımları ise ben hocam bu şekilde dizdim. Şimdi ise tankın özelliklerine bakalım beraber. Çok fazla kağıt değerlerini göstermeyi sevmem ama tankımız daha yeni eklendiği için beraber böyle bakalım. Lion'umuz üç tane şarjörü var gördüğünüz gibi ve son mermisi gördüğünüz üzere cezalı mermi. üç tane mermimiz var dedik ve mermi geçişimiz burada gördüğünüz gibi üç nokta üç saniye. D P M burada yazıyor ama şarjlı tankların D P M'lerinin bir kağıt üzerinde bir önemi olmadığını zaten biliyoruz. Nişan alması üç nokta iki yazıyor. Delişleri ise bu şekilde. Ortalama hasarı yani alfası normal mermisinin üç yüz kırk iken gold mermisinin alfası iki yüz doksan, top eğimimiz sekiz derece gözüküyor. Şimdi ise zırhına bakalım. Yani isteyen baksın, ben zaten eğitim odasında göstereceğim. Hızlıca şu bunları geçeyim. Ben pek sevmem bunları göstermeyi ama motor maksimumuzun elli iki olduğunu gösterebilirim. Bu önemli. Bu da hocam bu şekildeydi diyelim. Ve şimdi ise hemen eğitim odasında beraber tankımızın zırhını inceleyelim. S T B ile bakıyorum ve deliş arttırıcı kullanmayan bir S T B ile bakıyorum. Şöyle düz baktığımızda tankımızın aslında gövdesinde hiçbir zırh olmadığını, kafasının ise böyle birazcık geçişli, birazcık sektirebilen, bu arada normal mermi diyeyim unutmayın. Birazcık geçişli, birazcık sektirebilen gibi gözüken ama normal tam namlusunun ortasından hasar yiyen bir tu-, e, zırh profili olduğunu görüyoruz kafasında. Zaten gövdesinde hiçbir şey yok demiştik. Şimdi ise gold mermiye geçtim. Aslında gold mermi ile normal mermi arasında çok büyük fark yok. Böyle ufak kırmızılıklar, kafayı böyle sağa çevirince burasının zırhlı olması, buraya çevirince buranın zırhlı olması gördüğünüz gibi. Yani çok fazla büyük bir esprisi yok kafa zırhında. Zaten gövdesi hiç yok demiştik. Side de yapamıyor bu arada. Tank hiç size göstermedim bile o yüzden. Şöyle gelelim. Tankımızın bir de hulldown'da zırhına bakalım. Şu an karşıdaki Lion benim ön altımı vurabilecek bir pozisyonda ve normal mermiyle baktığımızda hocam S T B ile deliş attırıcı kullanmayan S T B ile bu şekilde gözüküyor. Yine namlusunun sağından birazcık Murat'a benziyor fark ettiyseniz. Yani na-, Magnetin sağından ve solundan böyle normal mermileri yiyor ama birazcık daha böyle dışarı doğru kaydığında gördüğünüz gibi hasar yemiyor. Bu ne demek? Nasıl bir oyun tarzı sunacak size? Daha çok böyle hızlı gir çıklar, orta ve uzak mesafede hull down'lar, işte bir atış kabul edeyim, iki tane vurayım diye çıkıp sonrasında bir tanesini şansa sektirip iki atış bedavadan vurmuş olmalar gibi bu şekilde oyun tarzını size veriyor. Ama yani çok fazla bir güven vermiyor. Ben neden medium'a bakıyorum? Çünkü Lion'da bir medium tank ve S T B'de çok popüler mediumlardan bir tanesi olduğu için ben burada S T B ile bakmak istedim diyelim. Şimdi ise bir tane maçım var. Size o maçta Lion'u göstermek istiyorum. Sen de bütün gelişmelerden haberdar olmak istiyorsun ama Discord kullanmıyor musun? Dostum, WhatsApp topluluğumuz tam sana göre. Kanalın açıklamalar kısmında bulunan WhatsApp linkinden topluluğa katılabilir ve bütün çekilişlerden, oyun haberlerinden, güncelleme haberlerinden, video takviminden haberdar olabilirsin. Ne yazık ki numaramı göremeyeceksin ama merak etme, kimse de senin numaranı göremeyecek. Evet, ben bile. WhatsApp topluluğuna katıl. Neden bir tane maç diye sormayın. Zaten bundan bir gün sonra yarın, e, çok güzel Arda da beş girecek. Arda da beş oynarken dört bin beş yüz ortalamayla Leo oynadım. E, gerçekten çok güzel denk geldi Arda da beşte. Orada daha detaylı zaten göreceksiniz. Benim bu maçı alma sebebim ise hem tank hakkında fikriniz olsun, zırhını zaten gördünüz. Şimdi ise top sistemini görün, tankın hareketliliğini görün diyeceğim.
Burada bu map'te, daha doğrusu bu replay'de özellikle top sistemini güzel kullandım. Şimdi bakınca tankımızın Leopard'a çok benzediğini ve çok andırdığını, hatta şarjörlü bir Leopard izlenimi verdiğini görüyorsunuz. Evet, ama Leopard'dan ufak tefek farkları var bu topu çıkardığınızda. Birincisi, tankımız Leopard kadar sıfır zırh değil. Matletinde böyle birazcık Murat gibi böyle hızlı gir çıklar yaptığında sektirebilen bir kafa zırhı, matlet zırhı var. Evet, gövdesinde hiçbir şey yok. Yani zaten tip olarak da benziyor. Burada işte matletinden birazcık sektirebiliyor olması ile Leopard'dan ayrılıyor. Yine burada şundan ayrılıyor bu arada. Başka bir özellik de tankımızın hareketliliği. Fark ettiniz mi? Tankımız gitmiyor. Şöyle erzakla da göstereyim. Ben bir, iki kere falan kontrol ettim bu arada ben Lion'u oynarken. Abi benzin falan mı koymadım diye. Gerçekten tankımız gitmiyor, dönmüyor. Yani bir medium'a yakışan, daha doğrusu şunu söyleyeyim. Ben şimdi bu tank hem dış görünüş olarak hem oyun tarzı olarak Leopard'a çok benzediği için belki de ister istemez bana böyle bir Leopard beklentisine giriyor bilinçaltım. Ama kesinlikle o beklentisi size vermeyecek. Hantallık var. Yavaş mı? Evet, aslında elli iki kilometre bir medium için, yani şu an yani bir elli M bile şu an artık elli ile basıyor. altmış da gidiyor. Ne ellisi? altmış da gidiyor. Bizim burada Lion'umuz elli iki basıyor. Yani hem maksimumuz olarak hem o maksimumuzuna ulaşması olarak birazcık sıkıntıları olduğunu söylemem gerekiyor. Ama ben yine de tankı çok beğendim ve çok da dengeli buldum. Bunu ekstradan hani defalarca kez söyleyeceğim size, haberiniz olsun. Çünkü bu tank birazcık daha hareketli olsa artık bu oyundan Leopard'ı silebilirdi. Çünkü oyun tarzı tamamen Leopard'a yakın. Yani bu ne demek? Örnek veriyorum. Siz bir milyon bir milyon oy düştünüz. Siz Lion oynuyorsunuz. Rakipte işte mesela ne olsun, yüz kırk olsun veya elli M olsun. Siz bir ana medium tank değilsiniz abi. Lion'la asla bir ana medium değilsiniz. Bunu unutmayın. Çünkü zırhınızla, hareketlinizle bir ana medium olamazsınız. Ama bu tankta mükemmel bir destek medium olur. Yani iki ve iki durumlarda iki ve iki medium oynuyorsunuz. Mesela diyelim ki rakipte iki tane M kırk sekiz petim var. Siz ise Lion'sunuz ve tonunuz da elli M diyelim. Siz o eyleme inanılmaz güzel şekilde destek verebilirsiniz. Bir arkada oynadığınızda böyle topunuzun yükleme sistemiyle, ki bu arada mermileri gerçekten çok hızlı yükleniyor. Evet, mermi geçiyor üç nokta üç saniye uzun ama, ama ana yükleme mermileri çok kısa. İkinci mermisi üç nokta yedi saniye yükleniyor. Üçüncü mermisi ise, yani son merminiz ise dört nokta iki falandı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Burada son mermiyi sıktım. Neden? Çünkü bu S T B'yi almam gerekiyor. Eğer almazsam beni burada uğraştıracak. Zaten ben bu S T B'yi son mermiyi atmadan öldürsem bile burada bir on saniye bekleyecektim ki spotum düşsün, yüz seksen üç ve iki yüz altmış sekizden yemeyeyim diye. Bu, o yüzden böyle kritik durumlarda, böyle spesifik durumlarda son mermiyi kullanmaktan korkmayın. Karro gibi yirmi bir yirmi iki saniyelik bir cezanız yok. on altı saniye evet uzun bir süre yine ama böyle abi son mermiyi de mezara götürmeyeyim mesela. Bu durum çok mantıklı bir durumdu. Aslında bu repliği almama en çok sebep olan şey son mermiyi ne zaman kullanmak. İşte sağa sola rotate atarken tankın hantallığını göstermek. Ama aynı zamanda tankın yükleme süresiyle beraber çok efektif şekilde topunu kullanmak. Yani bu replay bence tam bir Lion replay oldu. Bir de madenler gibi map'te, yani bu da önemli bir detay. Mesela bakın burada son mermi sıkmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü bizim yukarıdaki projektör vursa bile tek aşağı düşmedi gördüğünüz gibi. Ben burada ikinci mermiyi bekliyorum. Ve böylelikle gidip yine hash'imi atıyorum. Evet, tek mermide çekiyorum ama yine fark ettiyseniz yine son mermi bekliyorum. Çünkü Böyle bir Progetto gibi değil, bir Carro gibi değil. Gerçekten ikinci ve üçüncü mermisini çok hızlı yüklüyor bu tank. E, bu sebepten dolayı oyuna e, çok yani uzak, oyundan uzak kalmıyorsunuz kesinlikle. Sürekli oyun içerisindesiniz. Ama tankımızın zırhıyla ve e, hareketliliğini birleştirdiğinizde birazcık böyle uzaktan oynamanız gereken böyle hem bir Leopard tarzı hem bir Progetto altmış beş tarzı. Bu da böyle şans alışları tabii e, maçın sonuna çok lazım gördüğünüz gibi. <laughs> Bunları böyle sektirebiliyor. Dediğim gibi hani hep böyle ikinci ve üçüncü, üç, yani Leopard kadar üçe gitmenize gerek yok. Yani bir Leopard kadar geride oynamanıza gerek yok. Ama bu ikinci safhada e, bir bu, bu, bu tankta kendinizi konumlandırdığınızda tankın topunun isabeti de çok iyi olduğu için top, e, aynı zamanda yükleme süresinin güzel olduğundan dolayı da rakibi bir anda böyle çok güzel gafil avlayabilirsiniz. Ben Lion'u beğendim. Evet, hantal bazı yerlerden diğer medium tanklara göre daha erken kaçmanız gerekebilir. Buna dikkat edin. Ve zırhsız olduğunuzu unutmayın. Gövdenizde hiçbir zırh yok ve arkanızdan da yandan da hash yiyebiliyorsunuz. Bunu da unutmayın. Ama yine de bu tankın top sistemi çok güzel, isabeti çok güzel. Ben Lion'u beğendim. Gayet tatlı bir tank olmuş ama O P değil. E, bu hareketlilikle asla O P olamaz. Mesela Leopard gibi hareketliliği olsaydı, ki ben bu tankı test ederken galiba daha hareketliydi. Bize bunu söylemediler hala. Ama sanki ben öyle hissediyorum. Hislerim kuvvetlidir benim bu oyunda. Bu tankın hareketliliğini birazcık nerflemişler gibi geldi bana ki bence çok mantıklı olmuş. Çünkü bu tank bu şekildeyken Leopard gibi hareketli olsaydı eğer bence bu tank güçlüye doğru kayardı diye düşünüyorum. Evet, Lion'umuz böyleydi. Yarın da Lion'un arda arda beşi var, dediğim gibi onu kaçırmayın diyorum ve görüşürüz.